Not Defteri'nin 103. bölümünden herkese merhaba. Haluk Bey merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bugün sizinle ne konuşacağız? Birçok konumuz var yine. Öncelikle IMF Türkiye ekonomisinin 4. madde konsültasyonu kapsamında ön bulgularını kamuoyuyla paylaştı. Size bunları soracağım. IMF'nin gözünden Türkiye ekonomisi ne durumda? 2025'i nasıl geçirdik? Önümüzdeki süreçteki riskler ne? Algısı nasıl değişti? Tabii bunu konuşurken geçtiğimiz programlarda da çok konuştuğumuz bir rezerv yeterlilik meselesi var. Hazine ve Maliye Bakanı rezerv yeterlilik anlamında güçlü olduğumuzu anlatıyor. Sunumlarında da yer alıyor. IMF'nin değerlendirmesine göre, belki de Türkiye sınıflamasına göre kur açısından, kur rejimi açısından farklı bir bakış açısı var. Bunu tekrar soracağım size. IMF nasıl bakıyor? Türkiye Hazine ve Maliye Bakanlığı nasıl bakıyor? Üçüncü başlığımız olarak Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın dün akşam YouTube'dan da yayınlanan, farklı kanallardan da yayınlanan bir programı vardı. Orada verdiği mesajları soracağım. Hem burada tabii ki iletişim stratejisi anlamında farklı bir çalışma oldu. Hem de Karahan'ın verdiği mesajlar nedir, ne değildir, ne çıkarımlar yaparız bunu soracağım. Tabii bunu konuşurken önümüzdeki hafta Kasım ayı enflasyonu açıklanacak. Ona dair beklenti anketleri de gelmiş durumda. Sizin beklentilerinizi soracağım. Son olarak da artık büyümeye dair veriler de gelmeye devam ediyor. Büyüme olarak ne noktadayız? Dördüncü çeyrekte de nasıl bir tablo beklenebilir? Bunları konuşacağız. Çok fazla konumuz var.
Aynen.
İsterseniz hızlı bir şekilde IMF konsültasyonuna dair ön bulgularla başlayalım.
Tabii. Hı hı. Evet.
Siz Cuma günü yayınlanacak yazınızda Gazete Oksijen'de bunu kapsamlı bir şekilde ele alıyorsunuz zaten. Ben size hızlı bir şekilde sözü bırakayım. IMF Türkiye ekonomisini nasıl değerlendiriyor?
Yazımın başlığı şöyle: hasta ölümden döndü, aynı ilaçlara devam şeklinde bir başlık attım. Şimdi ne demek istiyoruz? Ya da şöyle de denebilir. Demirel'in bir sözüyle ekonomi tek kelimeyle iyi, iki kelimeyle iyi değil gibi bir şey de kullanılabilir. Şimdi şöyle, bu IMF tabii IMF programımız yok. Uzun süredir böyle bir programımız yok. IMF ile ilgili deneyimlerimiz geçmişte hep zorlu dönemlerde, kriz dönemlerinde programlar oldu. Genelde yani kamuoyunun şeyi, hani IMF bir şey dediği zaman işte IMF, klasik IMF reçetesi şeklinde ki genelde ne içerir? İşte bütçeyi sıkmak ve faizleri yüksek tutmak gibi algılanır. Genelde olumsuz algılanır yani. O yüzden medyada çok dikkat çekmedi. Çok konuşulduğunu görmedim. Gördüğümde de hani genelde bu yaklaşımla değerlendirildi. Ama hani bizim gibi yakından izleyenler açısından önemli. Niye önemli? Çünkü klasik bir program uyguluyoruz. Hani ortodoks program dediğimiz ona yakın bir program uyguluyoruz. Tabii biraz alaturkalığı var. Hani bize özgü şeyler var.
Ama klasik program uyguladığınızda bunun bir dış gözle nasıl değerlendirildiği, aksayan yönleri nedir falan konusunda önemli oluyor. Bu tabii çok ön bulgular. Bu genelde bu metni yaklaşık 2-3 ay sonra bir ayrıntılı uzman raporu takip ediyor ve çeşitli alanlarda çok ayrıntılı, buradaki ana bulguları çok ayrıntılı şekilde gördüğümüz ki ona daha da önem veriyoruz tabii bilgiler açısından. Niye önemli? Çünkü IMF hani hiçbir ekonomistin erişemeyeceği bilgilere geliyor burada, heyet birkaç hafta çalışıyor, bir sürü temaslarda bulunuyor. Kimsenin ulaşamayacağı verileri tabii görüyor, bilgiler alıyor ileri dönük neler yapılacağını konusunda. O yüzden o anlamda da çok önemi var. Bunu söyledikten sonra genel bulgulara baktığımızda yani tabii ki yaklaşım olarak hani uygulanan bir program var. Dezenflasyon, bu kritik. Problemler olsa da o anlamda cesaretlendirici bir giriş yapıyor. Yani övgüler düzüyor. Yani bu şeyin belli ilerleme sağladığı dezenflasyon anlamında gibi bir girişle başlıyor. Ya bunda çok problem yok. Ama ondan sonra tabii yine gerektiği gibi programın eksik ve aksayan yanlarını söylüyor. Derli toplu şekilde sıralıyor ve dezenflasyonu güçlendirmek için hani ilave ne politika adımı gerekir falan onları bahsediyor. Burada tabii ne öne çıkıyor diye baktığımızda şeyi sorun görüyor. Hani dezenflasyon hep biz konuşuyoruz ya, yavaş yavaş zaten onu Merkez Bankası da kabul etti. Dünkü yayında da söyledi. Yavaş ilerledikçe ne oluyor? Dış şoklara bir kırılganlık oluyor. Yani geciktikçe. Onun dışında içeride işte toplumsal baskı artıyor. Şirketlerden gelen baskı artıyor. Bu bir risk yani, onu söylüyor. O yüzden hani bunu çok da uzatmayın. Biraz daha yani sıkılaştırın ki politikaları biraz daha hızlı sonuç alın demeye getiriyor. Aslında şu onun o dahilde baktığımızda uzun bir şey. Ben bunu özetlediğimde şöyle görüyorum. Maliye politikası ile ilgili ki sizin yayınlarda da aslında çok söyleyen kişi yok bunu ama bu sene sıkılaştırıcı olduğunu söylüyorum. Ben çünkü bunu IMF'in metoduyla da hesapladığımda maliye politikası duruşunun bu sene sıkılaştırıcı yönde olduğunu özellikle ilk çeyrekten sonra birkaç kere değerlendirdik. Bütçe verileri geldikçe sizinle hep konuştuk. Burada da aslında buna rağmen gelecek yıl hedeflerine baktığında ilave bir sıkılaşma olmuyor. Çünkü hedefleri bu seneki gerçekleşmeyle hedeflere baktığımızda bütçe açığı anlamında. O yüzden ilave bir milli gelir oranında %1 bir tedbir al diyor. Bunu tabii hangi kanaldan yapar? Karışık da yapabilir. Gelir tarafından, harcama tarafından. Onunla ilgili öneriler var. Çok ayrıntılıya girmeye gerek yok. Bazı kurumsal vergi teşvikleri ve istisnaların sadeleştirmesi gibi öneriler var mesela gelir tarafında. Harcama tarafında da sübvansiyonların, enerji sübvansiyonlarının kaldırılması, kamu yatırım harcamalarının yavaşlatılması gibi şeyler var. Yani bu nasıl yapacağınızın önemi var tabii ama onu biraz daha esnek bırakmış gibi gözüküyor. Fakat tedbir alınması gerektiğini söylüyor. Şey tarafı böyle, maliye tarafında. Para ve kur politikası tarafında da yine ilginç önerileri var. İlginç diyorum çünkü bunların hani ne maliye tarafındaki politikaların önerilerinin ya da para ve kur politikası önerilerinin hayata geçeceğini beklemiyorum. Yani öyle bir karşılık bulacağını zannetmiyorum.
Ama demiş ki bir kere hani aylık enflasyon patikası hedeflerle uyumlu gitmiyor. Yani gelecek yılı kastediyor. O yüzden daha yüksek bir reel faiz patikası gerekiyor diyor. Bunu da nasıl sağlarsınız diyor. Politika faizini 2025 yılı ortamında 46 idi mesela Nisan'da. Temmuz'da 43'e düşmüştü. Hangisini kastediyor bilmiyorum. 43 desek bile şu andaki 39,5'a göre daha yüksek bir seviyede tut ve faiz indirimlerini ertele diyor aylık enflasyon düşene kadar. Mesela bunun da hiç karşılık <laughs> göreceğini zannetmiyorum. Zaten indirim sürecindeyiz. Bunun dışında bankalara verilen mevduat hedefleri var. TL mevduat belli oranda %60'ın üzerinde tutma hedefleri var. Bu da diyor parasal aktarımı bozuyor diyor. Bu hedefler kalkmalı diyor. Mesela ama bu da çok kalkabilecek gibi durmuyor. Çünkü çok önemli silahlardan biri, hep söylüyorum, en az faiz kadar önemli silahlardan biri. Onun dışında kredi büyümesi tavanları diyor. Bir kere diyor kredi kartlarını muaf tuttuğu için bankaların portföylerini bozuyor diyor. Niye bozuyor? Çünkü diğer taraflarda kısıtlama var, kredi kartında yok. Dolayısıyla daha kredi kartı ağırlıklı oluyor. Takipteki alacak artıyor anlamında herhalde kastediyor. Ve bu böyle olunca tabii iç talep daha dirençli kalıyor. Bunları söylüyor. Burada da bir şey beklemiyorum. Yapılacağını zannetmiyorum. Tavanların devam edeceğini düşünüyorum. Bunun dışında dövizle ilgili tespitleri var. Müdahale edilmesini çok sorunu bulmuyor oynaklık olduğunda ama sürekli olarak hani güçlü TL sağlayacak bir şekilde olursa diyor bir yani ani düzeltme riski olur diyor. Bu tamam, yani bunu çok acil bir konu değil belki. Ama şöyle bir şey diyor. Zamanla hani daha esnetmelisiniz diyor. Bunu aslında yeterlilik konusunda da konuşacağız. Niye böyle dediğini. Ve de eğer yüksek yani faiz, reel faiz yüksek kalıp çok sermaye girişi olursa o zaman da diyor bütün bu gelen rezervi alma, bir tavan koy biriktirmede. Yani dolayısıyla içeride çok para yaratma anlamında şeyler söylüyor. Bunların da çok karşılık bulacağını zannetmiyorum. Son olarak da yine maliye politikasına dolaylı olarak da ilgilendiriyor. Hani gelirler politikası dediğimiz tarafta yani ücretler, fiyatlar, işte kamunun belirlediği fiyatların ileri dönük enflasyon beklentilerine göre belirlenmeli diyor. Kamu dahil tüm ücretlerde geriye dönük endeksleme azaltılmalı, tahmine dayalı artışlara geçilmeli diyor. Şimdi bu çok güzel tabii, biz de söylüyoruz bunu ama bu çok ancak bu çok sağlam bir istikrar programları altında ve kriz sonrası falan uygulanabilecek bir şey. Şimdi geçmiş enflasyonu kabul edin, size beklediğimiz enflasyonla ücret artışı veriyoruz desek %16 mı vereceksiniz? Yani asgari ücreti %16 mı arttıracaksınız ya da şeyleri. Bu çok kabul edilebilir bir şey değil tabii. Yani öneri güzel olsa da, herkes bunu söylüyor olsa da bunlar da çok hayal gibi duruyor şu anda. Ama en azından ufak ufak da bazı alanlarda sanki hedefle uyumlu planlamalar var gibi. Bu yeniden değerleme oranını hep konuştuk. İşte %25,5 belirlendi ama hala Hazine Maliye Bakanı Şimşek de son açıklamasında yine bugün yaptığı açıklamada vergi ve harçların bu orandan değil, bu oran kadar değil, gelecek yılın enflasyon hedefiyle daha uyumlu, daha düşük bir seviyede yapılacağını söylüyor. O, tabii bu uygulamayı görelim yani gerçekten yapılacak mı? Ama en azından ufak da olsa o öneriler doğrultusunda bir adım gibi de okunabilir. Yani ön bulgular böyle ama tabii ben yazımda bir de yeterlilik konusuna dikkat çekmiştim.
Hı hı. Tam da onu sorayım size.
Evet.
Esasında Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in son dönemde yaptığı açıklamaların bir kısmında görüyoruz kendisi rezerv yeterlilik kriterlerini karşıladığını anlatıyor.
Hı?
Buna ilişkin grafikler de paylaşıyor sunumlarında.
Evet. Evet.
Burada esasında sizin de yazılarınızda belirttiğiniz gibi IMF'nin bakış açısına göre yönetilen bir kura sahibiz. Türkiye'nin bakış açısına göre dalgalı bir kura sahibiyiz. Bu da rezerv yeterliliğini ayrıştırıyor.
Aynen.
IMF'nin bu yönde son bulgularında buna değinilmiş mi?
Evet.
Siz ne gördünüz?
Evet. Şimdi detaylı raporda daha çok şey görürüz, bilgi görürüz ama metnin bir yerinde şöyle diyor IMF, brüt rezervlerin seviyesi IMF rezerv yeterlilik göstergesinin altında kalmayı sürdürüyor diyor. Dönüp baktım ki zaten hep bakıyorum, her ay bakıyorum ama IMF bizi yüzde kaç diyor diye 0,74 diyor. Yani %74 diyor. Yani %100 karşılıyorsunuz demiyor. Niye böyle diyor? Bunları zaten ilk Şubat'ta yazmıştım bunu ama sizde de birkaç yayında da konuştuk. Hatta ben dikkat çektim. Şöyle, biz eğer dalgalı kur kabul ederseniz Türk lirasının Türkiye'deki kur rejimini, o zaman evet biz %113-114 civarında bir karşılama oranımız var. Yani mevcut brüt rezerv seviyesiyle öyle çıkıyor. Sayın Bakan da sunumlarında onu veriyor. Fakat gidin bakın siteye, yani IMF bunu bir sürü ülke için açıklıyor. Bunun dataseti de var. Herkes kolayca ulaşabilir. Orada Türkiye'ye dalgalı kur değil sabit kur diyor hatta. Yani yönetilen kur da crawling peg falan da demiyor. Sabit kur diyor. Ben o zaman ilk bunu anlattığımda da Şubat ayındaki yazımda da burada bu yayınlarda da anlatmıştım. Bu da çok haklı bir şey değil aslında, bize sabit kur demek. Sert bir şey yani çok iki uç gibi oluyor. Arada bir şey olmalı diye hep de anlattım. Ama öyle yapmıyor. Sabit diye yapıyor. O yüzden rezerv yeterliliği gereken seviye yükseliyor. O yüzden de biz karşılayamıyoruz ve 0,74 gibi oran çıkıyor. Fakat ısrarla hani biz karşılıyoruz diye konuşuluyor. Yani bunu ben anlayamıyorum. Hani niye böyle bir yola gidiliyor? Muhtemelen Türkiye'yi bu şekilde sınıflandırmasından ekonomi yönetimi rahatsız. Hani Türkiye'nin kur rejiminden. Muhtemelen gelen heyetle de bunlar konuşulmuş olabilir. Hani bizim sınıflamamızı değiştirin falan türünden. Ama belli ki heyetin de böyle yazdığını gördüğümüze göre bu sınıflandırma değişmeyecek, yaklaşım değişmeyecek gibi duruyor.
Bizi sabit kur olarak nitelendiriyorlar.
Evet.
0.74 hesaplıyorlar. Biz dalgalı kur olarak hesaplıyoruz.
1.14. Evet.
1.14 karşıladığımızı söylüyoruz. Peki sabit kur değil de yönetilen kur olarak sınıflansak?
Böyle bir sınıf yok orada.
Tamam.
Bizim sistem ikisi arasında bir yerde diye ortada bir yerde olmalı diyorum ama böyle bir sistem yok orada.
Öyle bir sistem yok.
Öyle yapmamışlar. Aslında yapmaları da fayda var tabii.
Tamam.
Keşke öyle bir şey de yapsalar iyi olur. Evet.
İsterseniz buradan Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın dünkü açıklamalarına, yayınına gidelim. Siz nasıl buldunuz? Hem orada tabii ki kura dair, enflasyona dair birçok önemli mesajlar verildi. Farklı bir iletişim stratejisi de vardı. Siz yapılan programın verilen mesajları tatmin edici buldunuz mu?
Şöyle açıkçası yani bir kere hani şey anlamında iletişimi geliştirme, iletişim için yeni kanal açma anlamında olumlu bir şey diyebiliriz, olumlu bir girişim diyebiliriz ama Ben yayının hani kime hedeflediğini çok anlayamadım açıkçası dinlediğimde. Şöyle diyeyim, yani muhtemelen YouTube seçildiğine göre tabii ki bu işin profesyonel, finans profesyonelleri değil, genel halkımıza yönelik bir yayın olmasını beklersiniz. Ama yayın o şekilde gelişmedi. Yine oldukça teknik kaldı. Sokaktaki insanın çok anlayabileceği şekilde olmadı. Böyle bakarsanız bence istenen sonucu vermedi. Finans profesyonellerine hitap etti mi dersek, bildiğimiz mesajları duyduk. Yani bize de çok bir şey söylemedi. Yeterli bir ayrıntı da yoktu. O yüzden hani bu şeyle ne hedeflendi çok anlamış değilim. Yani çok bu şekilde sürmesini çok anlamıyorum. Bunun bir modifiye edilmesi lazım. İlk deneyim sonrasında daha farklı şeyler gözlenebilir. Yani bunun zaten enflasyon raporlarında daha teknik oluyor ve orada finans profesyonelleri de oluyor. Ona göre bir şey oluyor. Ama basın da oluyor, karışık oluyor. Merkez Bankası diğer iletişimini şirketler üzerinden Dolar Borsalar Birliği kanalıyla çeşitli illerde yapıyor. Bu da yeni bir alan olarak düşünüldü ama çok bence iyi planlanmamış gibi duruyor. Yani bir daha yeniden düşünülmeli diyorum yani. Doğru formül nedir bilmiyorum. Yani dünyada çok örnekleri de bize örnek olmayabilir. Burası farklı yani. Türkiye farklı o anlamda. Bir daha düşünülmeli bence.
Verilen mesajlar açısından enflasyondaki gidişat, dezenflasyon süreci, TL'nin değerli olması, buralara baktığımızda siz neleri ön plana çıkardınız?
Yani şöyle gördüm bir kere, hani çok enflasyonla veya faizle ilgili çok net bir sinyal vermemeye çalıştı yani, yoksa istese verir hani o anlamda. Vermemeye çalışsa da tabii ufak satır aralarında yani piyasa hani biraz duymak istediği şeyleri duydu gibi. Yani nedir bu? Enflasyonla ilgili mesela sorularda işte Ekim enflasyonunun beklentilerin iyi geldiğini, Kasım'da da hani öncü göstergelerin dezenflasyonun devam ettiğine işaret ettiğini falan söyledi. Yani aslında piyasada zaten konuşuyoruz uzun süredir. Kasım için, Aralık için daha düşük enflasyon beklentileri var. Onu doğrulayan bir şey söylemiş oldu. Faizlerle ilgili hiç sinyal vermedi aslında baktığımızda. Hatta beklentilerle, iyileşmeyle desteklenmeyen faiz indirimlerinin aksi yönde etki yapabileceğini, faiz düşmesine rağmen diğer faizlerin yüksek kalabileceği falan gibi değerlendirmeler yaptı. Dolayısıyla hani aslında dikkatli gideceğiz mesajı verdi. Ama bunlardan bir sonuç çıkarmak, işte Aralık toplantısında bu mesajlar 100'den fazla olmaz diyor ya da 200 diyor falan sonuçları çıkarmak çok zorlama olur. Bunların hepsi masadadır ama buradan bir sonuç çıkmaz yani şey olarak. Değerlenmeyle ilgili enteresandı. Şöyle dedi. Aslında yani biliyorsunuz esas değerlenme 2024'te oldu. 2025 yılında pek olamadı. Çünkü hani bizi küresel koşullar çok desteklemedi. Biz biraz daha değerlenme, yani oraya da kurdan da biraz problem yaşadık enflasyonla ilgili demek istedi aslında. Yani biz daha çok değerlenme olur diye düşünüyorduk. Olmadı dedi. Küresel koşullar falan dedi ama aslında bunun içinde tabii şey de var. Türkiye'de 19 Mart süreci de var tabii, bu süreçte değerlenmenin olmamasında orada bir sıçrama oldu çünkü. Ondan sonra dolarizasyon konusu daha böyle ikircikli gitmeye başladı.
Bunları söyledi. O anlamda enteresandı. Şey konuları siz de hep sordunuz bana daha önceki yayınlarda. Bu faiz aslında işte yüksek tüketim, yüksek gelir gruplarındaki tüketimi çok arttırmıyor mu? İşte bu da problem değil mi falan gibi ya da çok konuşuluyor bunu sizle de konuştuk diye hatırlıyorum. Ona da cevaben kendi çalışmalarını örnek gösterdi ki doğrudur. Şubat ayında böyle bir blog yazısı vardı. Orada da daha o süreçte 19 Mart süreci yaşanmamıştı ama bir sıkılaşma görmüştük, parasal sıkılaşma sonrasında. Gelir gruplarındaki şeyi incelemişler. Perakende satışlar talebini gruplara göre bakmışlar. Orada gerçekten de en çok harcamasını azaltan üst gelir grubu çıkıyordu. Yani en çok orayı etkilemiş gibi gözüküyordu. Ama bir tek bu çalışmayla belki kesin doğru bu denemez. Ama ben de şöyle söyledim siz sorduğunuzda da faiz konusunda veren de var, alan da var. Yani faizi alan da var, veren de var. Dolayısıyla nette de çok bir etki olmayacaktır diye söylüyordum. Başkan da yine bankacılık sisteminin net faiz ödemesi düşük düzeylerde tüketime göre deyip hani bunun altını çizmiş oldu. Burası enteresandı. Onun dışında yani tabii ki enflasyonla ilgili umut vermeye çalıştı. Ama şu an için onlar açısından da kritik bir süreçteyiz. Yani Aralık'taki kararları onların da görmesi lazım. O anlamda daha cesaretli olabilirler 2026 yılında ya da biraz daha kendi açılarından hayal kırıklığıyla da başlayabilirler. Yani öyle bir kritik Aralık sonu ve Ocak başı süreci yaşayacağız gibi gözüküyor.
Kapamadan önce bir de büyüme tarafını sormak istiyorum size. Veriler geliyor, öncü veriler geliyor. Bir taraftan artık geride bıraktığımız döneme ilişkin neyin ne olduğunu diğer verilerden görüyoruz. Bir de içinde bulunduğumuz dönem var. Büyüme açısından ne noktadayız? Ekonomik faaliyet açısından ne noktadayız? Veriler bize ne mesaj veriyor?
Şimdi önce 3. çeyrek verilerini yani 1 Aralık'ta göreceğiz ama üretim endekslerini gördük bütün sektörlerin. Onu da geçtiğimiz yayınlarda konuştuk. 3. çeyrekte şöyle demiştim. Bir önceki çeyreğe göre daha yavaş bir çeyrek. Çeyrekten çeyreğe artış düşük olacak. Yıllık büyümede ikinci çeyrek olduğu gibi 4.8'di yanlış hatırlamıyorsam. Onun kadar fazla olmayacak. 4 civarı olabilir falan diye söylemiştim. Anketler gördük. 1 Aralık'ta gelecek milli gelir için çeyreklik büyüme 0.6, yıllık büyüme de 4.2 diye öngörülmüş. Yani medyan beklenti bu şekilde. Makul bence. Bu civar olabilir. Ne söylüyor? Bir önceki çeyrekte çeyreklik büyüme çok yüksekti. 0.6, Türkiye'nin potansiyel büyümesi 4 deseniz çeyreklik büyüme 1 anlamına gelir. Potansiyelin altında bir büyüme olur. Yani yavaşlama anlamında olumlu değerlendirilebilir. Fakat dördüncü çeyreğe geldiğimizde elimizde ne var? Fazla bir yani üretim endeksi olarak hiçbir şey yok. Sadece Ekim-Kasım şeyleri, güven endekslerini gördük. Ama güven endeksleri de önemlidir. Yani dünyada da PMI'ları takip ettiğimiz gibi bizdeki güven endeksleri de önemlidir. Orada ne gördük? Hem Ekim hem Kasım giderek artan bir güven endeksleri tüm gruplarda tüketici güven, reel kesim, inşaat, hizmet, perakende hepsinde artışlar gördük. Yani 3. çeyreğe göre daha iyi bir tablo çiziyor. Bana da öyle geliyor, öyle hissediyorum baktığımda. Yani tekrar o 0.6'lık çeyreklik büyümeden sonra biraz daha yüksek bir çeyreklik büyüme olabilir. Yani böyle bu tabloyu çizdiğimizde o zaman yıllık büyümenin de yani genelde beklenti böyle 3,5 civarlarında falan riskler yukarı yönde diyebiliriz. Yani bu yılki gerçekleşme açısından riskler yukarı yönde. Bu Merkez Bankası açısından ne ima eder? Üçüncü çeyrekte açısından onun belki hoşuna gidecek, yani en azından talebin ve işte büyümenin yavaşlaması hoşuna gidecekken şimdi tekrar hızlanıyor olması muhtemelen faiz indirimine de etkisi var. Ama bir devam etme durumu da var. O yüzden bu biraz zorlayabilir. Yani böyle bir tekrar bir talebin ve ekonomik aktivitenin hızlanıyor olması dezenflasyon anlamında ileride zorlayabilir.
Peki Haluk Bey, çok teşekkür ederim. Değerli görüşlerinizi aktardınız.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.